Zaten.
Sercan Dikme bizimle beraber Beşiktaş cephesinin özellikle hakemlerle alakalı düşünceleriyle ilgili Sercan Dikme izlenimlerini bizlerle paylaşacak. Az sonra konuklarımızın Beşiktaş ve Galatasaray maçlarındaki pozisyonlarla ilgili yorumlarını da alacağız. Galatasaray maçıyla ilgili yorumu izledik ama bu pozisyonları bir yan yana da inceleyelim istiyoruz. Sercan Dikme bizi bekliyor. Sercan, hoş geldin.
Hoş bulduk Kerem, selamlar, iyi yayınlar. Haldun abiye, Gürcan abiye de selamlar.
Selamlar olsun.
Teşekkür ederiz. Selamlar.
Selamlar Sercan.
Ee, Galatasaray maçı üzerinden bir tepkisi var. O pozisyonu, Morutan'ın golünü örnekleyerek Beşiktaş'ın yapmış olduğu bir paylaşım var.
Evet.
Ne düşünüyor siyah beyazlı camia? Hem paylaşımla alakalı hem Emre Kocadağ'ın açıklamalarıyla ilgili ne dersin?
Ee, Kerem Canbulat, şunu söyleyelim ilk olarak. Beşiktaş Kulübü diyor ki bu sezon yapılan hakem hatalarının çoğunluğu ligde Beşiktaş'a denk geldi ve bunların hepsi hakem hataları Beşiktaş'ın aleyhine oldu diyor. Maç sonrasında Ceyhun Kazancı konuştu. O konuya bir açıklık getirelim. Çok kısa sürdü. Bu çok fazla spekülü, e, spek, e, çok fazla konuşuldu. Bunun sebebi bunun sebebi e, Ceyhun Bey konuştuğu anda çok fazla Hataysporlu taraftarlar vardı orada ve çok yakın mesafede. Aslında bence Türkiye Futbol Federasyonu'nun alması gereken önlemlerden biri de bu. Belli bir alan var, o alanın dışarısına çıkarılıp Beşiktaşlı yöneticiler veya başka takım yöneticileri Türkiye genelinde açıklamalarda bulunmak zorunda kalıyor ve orada artık stat'taki kapasiteler arttıkça yüzde yüze çıkacak artık. Deplasman takımlarının yöneticileri konuşmakta zorlanıyor. İlerleyen günlerde bununla ilgili çok fazla sıkıntılı bir fotoğrafla karşı karşıya kalabiliriz. O nedenle Ceyhun Bey biraz çok e, kısa konuşmak zorunda kaldı. Dönüşte İstanbul'a Emre Kocadağ'ın açıklamaları vardı. Adalet temalı ve e, aslında orada ittifak kuruldu diyor. Onun alt mesajında Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Beşiktaş'a karşı bir ittifak kurduğunu, bunun içerisinde hakem hatalarının Beşiktaş'a denk geldiğini e, mesajı veriliyor. Beşiktaş geçen sezonda, az önce Gürcan abi söyledi bunu, bir önlem olarak değil de aslında e, yapılan hakem hatalarından sonra bir tepki olarak açıklamalar geldi. E, Beşiktaş bununla ilgili ilerleyen süreçte tepkilerini biraz daha sert, biraz daha e, dozajının artacağı bir görüntüyle karşı karşıya kalabiliriz. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin de devreye gireceği e, anlara şahitlik edebiliriz. Bence Trabzonspor maçı biraz bununla ilgili bir milat sayılabilir. E, Beşiktaş ilerleyen günlerde biraz daha sert tepki verecek. Zaten Emre Kocadağ bence son zamanlardaki e, Beşiktaş'ın istediği, taraftarın istediği, kulübün istediği, camianın istediği en net şekilde ifadeleri kullandı ama ilerleyen günlerde bu tepki biraz daha artacaktır. En azından hakemle ilgili olarak bunu söyleyebilirim ve konuştuğumuz zaman dün Galatasaray maçından sonra, Galatasaray'ın attığı golden sonra zaten paylaşım ortada. Yetkili isimlerle de konuştuğumuz zaman şu deniliyor. Bizim golümüz geçersizse Galatasaray'ın golü de geçersiz olması gerekiyor. Galatasaray'ın golü verilmiyorsa bizimki de verilmesi sorun değil. Ama burada bir standart uygulansın diyor Beşiktaş'ta en yetkili kişiler. Hakemle ilgili olarak bunu söyleyebilirim. Bilmem anlatabildim mi? En azından bu süreci Kerem.
Ee, çok güzel anlattın Sercan. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Sercan kravatın da çok güzelmiş, siyah beyaz. <laughs>
Ee, sakatlarla ilgili de anlatacağın e, şeyler mutlaka var.
Evet.
Sporting mücadelesi çok önemli. Şampiyonlar Ligi'nde ilk ikiye girmek çok çok zor artık ama hala üçüncülük şansı var.
Zor.
Eğer kazanırsa Beşiktaş ümidini taze tutacak ama eksiklerden yana fazlasıyla siyah beyazlı camianın canı sıkkın.
Eksiklerden önce Sergen Yalçın'ın sezon başı UEFA Avrupa Ligi ile yapmış olduğu ilgili açıklamalar çok fazla konuşulmuştu. Acaba gitmek istemiyor mu tarzında yorumlanmıştı. Ancak en azından sorduğum için söylüyorum. Sergen Yalçın ve teknik heyet UEFA Avrupa Ligi'ne gitmek istiyor. Evet, tabii ki Şampiyonlar Ligi'ndeki ihtimali çok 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 az. Ama Beşiktaş Sporting maçında rotasyon yapmayacak. Bence burada üzerine konuşmamız gereken nokta o. Hafta sonu belki de önem anlamında Trabzonspor maçı camia açısından daha önemli Sporting maçıyla karşılaştırıldığında. Ama Sergen Yalçın ve teknik heyeti Sporting maçında rotasyon yapmayacak. Götürülmeyecek oyun olan oyuncular var. Bugün akşam Portekiz'e hareket edecek. Biraz daha erken gidiyorlar. Ee, N'Koudou Sporting maçında yok. Trabzonspor maçında geri dönme ihtimali, kadroda olma ihtimali yüksek. Pjanic yok. Trabzonspor maçında oynayacak. Sporting maçında yok. Trabzonspor maçında oynayacak. Ee, öte yandan Michy Batshuayi yok. Hem Sporting maçında hem de Trabzonspor maçında oynayamayacak. Milli aradan sonra geri dönecek. Ee, ve son olarak da Valentin Rozier Sporting'e götürülmüyor. Rozier'in Trabzonspor maçında oynama ihtimali bir hayli şekilde düşük. Durum değişirse bunu yine A Spor ekranlarında duyuracağız. Josef de Souza sakatlığını atlattı. Trabzon'da da oynayacak, Portekiz'e de götürülecek. Bu dört önemli eksik aslında burada e, eksiklerden konuşulurken Pjanic, Kerem yüksek kalitede futbol oynadı yıllarca. Beşiktaş'a geldi, ikinci adele sakatlığı. Batshuayi yıllarca yüksek kalitede futbol oynadı. Bat Türkiye'ye geldi, ikinci adele sakatlığı. E, Rozier kariyerinde ilk kez adele problemi yaşıyor. Sakatlık. N'Koudou'yu biraz daha kenara bırakabiliriz. O e, darbeyle alakalıydı. Ya Beşiktaş'ta bu sezon itibariyle darbeyle bağlı olmayan adele sakatlıkları çok fazla oldu ve bunu araştırdığımız zaman bir önceki sakatlıklar Ajax maçları öncesinde zemine bağlayanlar oldu. Evet, sebeplerinden biri zemin olabilir ama Bunda antrenmanla ilgili, yükleme ile ilgili problemler var. Biz bir önceki Beşiktaş, Beşiktaş'ın çok fazla sakat verdiği bölümde haberleştirdiğimizde kondisyon anlamında Stefano'nun e, tarzı ile ilgili sıkıntılar olduğunu ve o zaman yapılan yüklemelerin sonuçlarının çok kötü olarak Beşiktaş'a geri döndüğünü söylemiştik. O zaman tepki almıştık ama bugün itibariyle Pjanic'in sakatlığının tekrarlanması, Batshuayi'nin böyle bir sakatlık bir kez daha yaşaması, bunlar iki kez olanlar. Alex Teixeira uzun bir sakatlık yaşadı. Çin'e bakıyoruz, Ukrayna'ya bakıyoruz, önceki yıllara bakıyoruz. Adele problemi çok fazla yaşamayan bir futbolcu. Yani ilk kez Beşiktaş'ta yaşamaları, e, bununla ilgili araştırma yaptığımız zaman antrenman metotları ile ilgili bir problem olduğunu, yüklemeden bahsediyorum. Sergen Yalçın'ın değil, kondisyon yüklemelerinden kaynaklandığını düşünüyorum. E, bununla da ilgili Beşiktaş önlemini elbette alacaktır. Hem eksiklerle ilgili hem de sakatlıkların sebebiyle ilgili olarak bunu söyleyebiliriz. Hatayspor maçından sonra da Sergen Yalçın'ın oyuncularla çok sert bir görüşme yaptığını, hem soyunma odasında hem de İstanbul'a döndükten sonra aslında basın toplantısında biraz e, bunun şifresini vermişti. Formanın ağırlığını taşıyamayan, daha doğrusu hangi kulüpte oynadığını farkında olmayan oyuncular var, ağırlığı bilmeyen oyuncular var demişti. Bu minvalde bir görüşme yaptı ve aslında ben öğrendiğim kadarıyla Beşiktaş'a geldiği günden bu yana futbolcularla yaptığı en sert konuşma olduğunu söyleyebiliriz. E, Sporting maçı önemli ama Trabzonspor maçından sonra bence Beşiktaş'ın camia dinamikleriyle ilgili daha net yorumlar yapabilecek düzeye geleceğiz sonuca bağlı. Olumlu veya olumsuz sonuçtan sonra Kerem.
Sercan, teşekkür ediyorum. Herhangi bir sorunuz var mı Gürcan Bilgiç, Haldun Domaç?
Valla Sercan'a bir şey önereceğim. Eski bir muhabir abisi olarak.
Evet.
Ee, Biraz önce altını çizdi sakatlıkların. Ee, Bu üç oyuncu da sezon başı kampında yoklardı galiba, değil mi Beşiktaş'ta?
Yo, e, Pjanic geç geldi.
Yani o yüzden çok çok o yüzden Stefano'ya çok yüklenme derim ben.
Batshuayi, ama sebebi şu. E, kamp değil Gürcan abi.
Yani bu, bu oyuncular e, lig başlarken geldiler. Beşiktaş'ta hazırlık dönemi geçirmediler. Ha, o süreçte e, doğru testler yapıp doğru antrenmanlar yapmamış olabilirler. Mesela bu, bu maçta Batshuayi'nin sakatlığını açıklamıyorsun. Bir haftadır maç yok. Hadi üç günde bir maç oynuyorum, sakatlandım. De. Değil mi? Pa- pazar ara, araya beş gün girmiş, dinlenmeni yapmışsın.
Evet evet.
Yani e, oyuncuların kendilerine bakmalarıyla ilgili bir sıkıntı da olmuş olabilir.
Gürcan abi müsaaden olursa sen benden on kat on beş kat daha tecrübelisin ama Beşiktaş'la ilgili olarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Değil. Tabii ki. Estağfurullah.
Bu sakatlıkların sebebi sezon başı yapılan kampta, tesislerde yapılan kampla ilgili değil. Şampiyonlar Ligi başlamadan önce yapılan geçen sezona oranla daha fazla yüklemelerin sonucu olarak olduğunu da söylemeliyim. Sezon başı değil tabii ki, Şampiyonlar Ligi başlamadan önce. Beşiktaş'ın konsantre olduğu konu oradaki koşu mesafeleriydi. Ondan yola çıkarak Şampiyonlar Ligi başlamadan önce, grup aşamalarından önce yapılan fazla yüklemeler. O yüzden sezon başı değil.
Ama sizin de söylemiş olduğunuz tabii ki adele problemleri araştırıldığı zaman zeminden konuşulabilir.
Teşekkür. Evet.
Antrenman, yüklemeden konuşulabilir. Oyuncuların kendine bakmamasından <coughs> konuşulabilir. Çok fazla maç takviminden konuşabilir. Biz bununla ilgili yaptığımız zaman araştırmayı bir, iki, üç, dört diye sıralamayıp eşit mesafede söylemiştik bir önceki sakatlıklarda. Ama
Çok fazla faktör var
Hayır, za-
ama ama evet
kısacası.
Hayır Ser- Sercan zaten yani bir önceki sakatlık dönemi var ya, on on bir futbolcu birden sakatlandı.
şu an evet abi.
Orada baktığın zaman dört ya da beş oyuncu da arka dele sakatlı oldu. Yani farklı oyuncularda aynı sakatlık varsa zaten direkt sorun antrenmandadır. Yani orada orada bir şey yanlış yapılmış yani.
Yükleme. Evet. Evet.
Ee, ki Sergen Hoca da dedi. Bir şey yapacağız dedi. Bakacağız buna dedi. Bir yerde bir yanlış var, düzelteceğiz dedi. Ee, muhtemelen o dönemde yani o milli maç arasında e, ekibin baş, başındaki e, farklı bir yöntem denedi, denediler.
Evet abi.
Ondan sonra da zaten
Bu arada bu tutabilirdi de değil mi Gürcan abi? Çünkü farklı sonuçlar da verebilirdi ama Beşiktaş'taki yapılan bu yükleme ee, kötü sonuç verdi. İyi sonuç da verilebilirdi ama kötü sonuç verdi.
doğru yapılmamış.
Ya, yükleme doğru.
Yani o, o,
Evet.
Neticesi de bu.
tabii o, o kadar basit. Aynı durum Fenerbahçe'nin de başına geldi. dokuz on sakat verdiler.
Evet.
Evet. Hatta
Fenerbahçe'de ise tam tersi. Yükleme yapılmadı.
hatta biz bunu haberleştirdiğimiz için rahatlıkla söyleyebiliyorum Gürcan abi.
<laughs> Or, orada yükleme yapıldığı için Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de de doğru yükleme yapılmadığı için o sakatlıklar oldu.
<laughs> E, o zaman zeminle ilgili problem olduğundan, bu sakatlıkların zeminle ilgili olduğunun altı çiziliyordu. Araştırma yaptık. O dönem itibariyle dört veya beş e, maç Vodafone'da oynanmıştı. yirmi beş tane Beşiktaş'ın rakibi olan futbolcular oyuncu değişikliği yapmış. Sadece bir tanesi sakatlıktan dolayı. Geri kalan yirmi dört tane oyuncu taktik anlamında konuk oyuncular yapmıştı. Öyle bir zemin, sadece zemin, en büyük sebep zemin olsaydı rakip takımlarda da değişikliklerin büyük bir bölümü zemin olurdu.
Sercan, teşekkür ediyoruz. Değerlendirmelerin için, bizleri bilgilendirdiğin için. Sercan Dikme ile vedalaşıyoruz.
Sercan müthiş bilgiler getirdi. Dolu dolu öz eleştiri getirdi yani.
Evet.
Orada
Evet.